Nasıl olmuş?
Dur bakayım. Bence böyle daha iyi.
Çağla.
Levent, ne işin var senin burada?
Telefonunu aradım, ulaşamadım. Sonra babanı aradım. O da buraya geldiğimizi söyledi.
Gürültüden duymamışım telefonun sesini.
Bu kim?
Tanıştırayım. Levent.
Erkek arkadaşı Levent.
Bu da Kıvanç.
Kapı komşusu Kıvanç.
Aa, ne oldu?
Bir şey olduğu yok.
Bu manitası mı?
Ayrıca niye bu kadar ilgilendin sen?
Hayır, kız kardeşi.
İyiymiş ha.
Kız arkadaşım burada değil, merak etme.
Bak güzel kardeşim. Sana bir çift sözüm var. Bir, ayağını denk alıyorsun. Bu konuda hemfikiriz zaten. İki, seni bir daha Çağla'nın yanında görmüyorum. Mesafeli oluyorsun Çağla'ya karşı. Anlaşıldı mı?
Çok net.
Güzel.
Bence sıkıntı yok. Ama kız arkadaşım bu kurala uyabilir mi? Emin değilim.
Yavaş.
Excuse-moi canım.
Hadi annemler bizi bekliyor. Okula geç kalacağız.
Pardon. Beyefendi, poşetinize bakabilir miyim?
Bir yanlışlık oldu herhalde.
Sizi ve poşeti şöyle alalım.
Beyefendi poşet benim poşetim değil. Şeyin poşeti bu. Yanımda bir çocuk vardı, söyle adını. Kıvanc'ın poşeti de. Kıvanç nerede ki? Buradaydı şimdi.
Levent, ne oluyor?
Vallahi bilmiyorum Çağla. Bakın poşet benim poşetim değil. Yanımda bir çocuk vardı az önce, onun poşeti bu. Buralarda bir yerde kaçtı herhalde, ne bileyim ben. Ha bak işte bunun poşeti.
Ne oluyor ya burada?
Buyurun lütfen.
Buna inanamıyorum.
Çağla.
Gerçekten inanmıyorum ya.
Deli misin sen? Ya bir gören olsaydı? Herkesin ortasında nasıl yaparsın bunu?
Boş ver. Hak etmişti. Neyse. Hadi okula geç kalmayalım ya.
Şu yakanı düzelt. Daha ilk günden okuldakiler serseri olduğunu anlamasın.
Niye ya? Çağla böyle daha iyi demişti.
Merhaba çocuklar. Oturun bakalım. Sizi yeni arkadaşlarınız Aylin ve Kıvanç'la tanıştırayım. Geçin bakalım. Gel.
Girebilir miyiz hocam?
Neden geç kaldın?
Bana hiç sormayın hocam.
Arkadaşlardan biri hesabı bize takıp kaçtı hocam. Daha biz kendisine hesabı ödeteceğiz bir ara.
Neyse hadi geçin yerinize.
Çıkışta bir görüşelim biz seninle, olur mu?
Amma meraklısın ya benimle görüşmeye.
Ne oluyor Levent?
Hocam yeni galiba arkadaş da bir merhaba diyeyim dedim.
Tamam geç yerine.
Evet arkadaşlar, sinüs teta ne dedik? Karşı dik kenarın hipotenüse oranı. Kosinüs alfa ne diyoruz? O da komşu dik kenarın hipotenüs oranı. Yani sinüs teta eşittir B bölü C ise o da eşittir kosinüs alfa. Bakalım yeni arkadaşımız Kıvanç bize tanjant teta'yı bulabilecek mi? Yakala. Tahtaya kalkıyorsun. E hadi. Sen bize önce sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjant arasındaki bağlantıyı açıkla.
Ne oldu oğlum? Öyle uzaylı gören masum köylü gibi kaldın tahtada.
Levent.
Pardon hocam.
Müfredata göre bu konuyu işlemiş olmanız lazım Kıvanç.
Şimdi soru zor geldiyse arkadaşa bence daha kolayını soralım. Ekmek 1 lira. Benim 10 liram var. Ben kaç tane ekmek alabiliyorum?
Levent, bir daha uyarmayacağım. İlk günden yüklenmeyelim arkadaşınıza. Hadi otur bakalım. Yalnız bu konuları tekrar etmen lazım.
Ben çalıştırırım hocam.
Pardon, kimi çalıştırıyorsun?
Takma kafana. Matematikten ben de hiç anlamam. Hayatta hiç işe yaramayacak şeyler. Bence matematik 4 işlemle ibaret olmalı. Geri kalanı çok saçma.
Asıl saçmalık benim burada olmam, tamam mı? Niye buradayım ki?
Bizim için, en çok da Zeynep için.
Neden? Zeynep'in nesiyim ki ben? Abisi miyim, babası mıyım?
O zaman söz vermeseydin. Madem söz verdin tutmak zorundasın.
Tutmak zorunda falan değilim. Eminim Zeynep daha önce sözünü tutmayan insanlarla karşılaşmıştır. Ölmez yani, yaşar, merak etme.
Ne yani? Gidiyor musun? O zaman Zeynep'e sen açıkla. Korktum kaçtım de.
Genç.
Hah, bir sen eksiktin. Ne var, ne istiyorsun?
Kesilmemiş bir hesabımız vardı, onu keselim diyorum artık.
Keselim o zaman, ödenmemiş borcumuz kalmasın.
Süper. Buyur kazan dairesine o zaman.
Yürüyün gidin işinize ya. Bela mısınız siz?
Levent. Uzatma yeter.
Oho. Gelecek misin, kızların arkasına mı saklanacaksın? Hadi.
Yapma Tilki.
Tilki? Tilki diye lakap mı olurmuş? Bekliyoruz.
Bekle sen bekle.
Ya boş ver ya. Giderlerse gitsinler.
Nasıl boş ver ya? Bak ben hayatım boyunca kimsenin maskarası olmadım. Bu bebelere de pabuç bırakacak değilim, tamam mı?
3 kişiler baş edemezsin. Dayak mı yemek istiyorsun?
O biraz zor canım ya. Unutma benim de kendime göre özel yeteneklerim var.
Hayır. Sakın insanların içinde görünmez olayım falan deme.
Başka emriniz?
Tilki bak. Ya hem kendini hem bizi tehlikeye atıyorsun. Tilki, yalvarırım bunu bize yapma.
Lütfen bizi düşün, lütfen. Eğer sen görünmez olursan yakalanırız ve her şey biter.
Beni bekliyormuşsunuz gençler. Daha fazla kendimi özletmeyeyim dedim.
Bakayım. Sağlam mısın? Fena değil.
Üç kişi misiniz sadece?
Teke tek halledelim istiyorsan.
Teke tek mi? Sakat kalmanı istemem.
Espritüelsin. Başla hadi. İlk yumruğu vurma şerefini sana veriyoruz.
Hı.
Hı hı. Hadi. Ne oldu? Korktun mu yoksa?
Yapma.
Yürü abi hadi.
İyi misin? Dudağın kanıyor. Hadi doktora gidelim.
Çek elini çek. Bak. Ben sözümü tuttum. Hiçbirinizi ele vermedim değil mi? Benim görevim de artık bitti. Hiçbiriniz için daha fazla ödün vermeyeceğim. Rahat bırakın artık beni.
Ne demek şimdi bu?
Goodbye demek. Buenos dias demek. Arrivederci demek. Benden bu kadar. Senin yüzünden korkak gibi dayak yedim ben.
Korkaksın evet. Ama dayak yediğin için değil. Bizi bırakıp çekip gittiğin için korkaksın. Hem de tanıdığım en korkak adamsın. Git. Sana ihtiyacımız yok bizim. Cehennemin dibine kadar yolun var.
Niye geldin, ne istiyorsun?
Meraklın değilim. İki çift laf edeceğim sana. Kapıyı açmayacak mısın yoksa böyle bağırarak mı konuşalım? Hayır, bana göre hava hoş ama komşuların rahatsız olabilir. Tabii bu viranda senden başka insanlar yaşıyorsa.
Müsait değilim, sonra gel.
Neden? Misafirin mi var? Bakıyorum da hiç vakit kaybetmemişsin. Aç kapıyı aç. Misafirle tanışmış oluruz, ne olacak?
Gir içeri. Ne var, niye geldin?
Zeynep seni çok merak ediyor.
Bunu söylemek için mi geldin onca yolu?
Evet. Yoksa senin gibi bir korkak için kılımı bile kıpırdatmam ben.
Bitti mi söyleyeceklerin?
Çok bile konuştum.
İyi geceler o zaman.
Aslında sen en doğrusunu yaptın biliyor musun? Burası tam sana göre. Böyle tavan aralarında korkak bir fare gibi yaşamak sana çok yakışıyor.
Ben korkak falan değilim.
Korkaksın. Küçücük bir kıza söz verdiğin halde korktuğun için buraya gelip saklanmadın mı?
Ben saklanmam.
O yüzden mi o siyah gözlükleri hiç çıkarmıyorsun? İnsanlar senin ne hissettiğini, ne düşündüğünü anlamasınlar diye takıyorsun onları. Yalan mı? Onları çıkardığında gözlerinden korku okunuyor çünkü.
Çık evimden.
Biliyor musun? Yeteneğin tam sana göre. Böyle korkunca görünmez olur kaçarsın. Bir delik bulur saklanırsın, olur biter. Eminim ailenden de böyle kaçmışsındır.
Git buradan.
Tilki bak.
Git dedim Aylin.
Ne yaptım ben ya? Resmen ağzıma geleni söyledim. Bir dilime hakim olamıyorum. Benim dönüp gönlünü almam lazım.
Bağırma kızım, dur.
Hani umurumda değildim?
Yürü hadi eve bırakayım seni.
Oo, günaydın oğlum.
Ne oluyor ya sabah sabah? Yavaş gelin. Afyonum patlamadı zaten.
Bak, dün kızımı nasıl bulabileceğimi bilen tek kişinin ölmediğini ve bana yardım edebileceğini öğrendim. Yani bugün ne Reyhan ne de bir başkası keyfimi kaçıramaz. Sorularım var ve cevapları bilen tek adam artık yanımda. Bilmem anlatabildim mi?
Gayet net anlattın Sevgi.
Güzel.
Kemal abi nerede ya bu arada? Salonda yoktu.
Buradan sağa gir. Burak'ın söylediği sokak burası.
Bu yatak bozulmamış bile. Sabaha kadar uyumadı mı bu adam?
Uyku tutmamıştır canım, normal. Kaç gündür hastanede yatıyormuş. Yani ağrısı falan vardı demek ki. Ya banyodadır ya dışarı çıkmıştır. Gelir şimdi. Tilki hadi sen bir yukarı baksana.
Ha, çocukları da uyandırıver. Kahvaltı hazır.
Günaydın.
Sana da. Ne yapıyorsun ya?
O sendin değil mi?
Kim bendim?
Odama gelip beni uyandırmaya çalıştın. Boşuna inkar etme.
Bence sen hala uyuyorsun canım ya. Aylin, uyan hadi sabah oldu. Ne yapıyorsun ya? İlkokul çocuğu musun sen?
Hayır. Odama gelip beni uyandırdığını itiraf edene kadar hiçbir yere gidemezsin.
Evet, geldim. İşte böyle yaklaştım. Yaklaştım. Sonra da öptüm.
Ya çekil be, ne yapıyorsun?
Rüyanda beni görmüşsün ya, onu anlatıyorum.
Seni ne rüyamda göreceğim bir pislik. Sen anca insanların kabuslarına girersin.
Yalnız o gördüğün rüya hiç hayra alamet değil, ben sana söyleyeyim. Rüyada tilki görmek hayat boyu bekar kalacağın anlamına gelir. Zeynep. Hadi uyan güzelim.
Günaydın başımın belası.
Günaydın.
Ne oldu bezgin kedi? Bütün gece fare mi kovaladın?
Tilki, o adam benim babam değilmiş.
Kim?
Dün akşam gelen adam benim babam değilmiş. Başka bir çocuk onun yerine geçmiş.
Dur hayatım, neden bahsediyorsun? Sakin ol. Anlat bana, ne oluyor?
Kötü adamlar bizi kandırmaya çalıştı. Tilki koş hadi.
Dur, dur Zeynep.
Ama...
Kimsin sen? Hı? O adamlarla senin ne işin var?
Konuşsana çocuk! Konuşsana, konuşsana oğlum, konuşsana. Kıracağım ağzını yüzünü ha.
Sakin.
Neyle sakin olayım abi ya? Baksana şu kızın haline. Utanmıyor musun küçücük kızı kandırmaya? Ha? Bu kız babası yaşıyor sanıp sevindi.
Tilki.
Abi ne var ya? Bu çocuk Zeynep'in babasını bir kez daha öldürmedim gözünde. Ha?
Özür dilerim Zeynep. Ben gerçekten seni üzmek istememiştim.
Konuşma oğlum.
Tilki yeter. Zeynep'i korkutuyorsun.
Biliyorum yanlış bir şey yapmış olabilirim ama ben kötü biri değilim. Gerçekten. Eğer size kötülük yapmak isteseydim onlara adresinizi verirdim.
Vermediğin ne malum? Hı? Birazdan gelmeyeceklerini kim bilebilir? İçeri girip tepemize binmeyeceğini kim söyleyebilir ha?
Hayır. Çünkü öyle bir şey olmayacak. Onlara yanlış adres verdim.
Ya bırak ya.
Yemin ederim ki.
Peki tamam, tamam. Biz sana neden inanalım? Bize bir sebep söyle.
Yeter. Adın ne senin?
Burak.
Burak. Burak, sen benim son umudumdun. O yerine geçtiğin adam var ya. Kemal abi. Benim ona soracak çok şeyim vardı. Kızımı nasıl bulacağımı soracaktım. Bu eve neden geldiğimi soracaktım. Ama şimdi yine ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Yeter bu kadar dram yarattım. Defolup gidiyorsun. Bu evden anladım. Defolup gidiyorsun.
Gidecek başka bir yerim yok ki.
Tilki! Tilki bırak kalsın! O da bir şans hak ediyor. Tıpkı bizim gibi. Geç içeri. Geç otur.
Lütfen beni de aralarına alsınlar. O adamların yanına dönmek istemiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.